İsmim Saadet Yüncel, Cumhuriyet Halk Partisi Akçakoca İlçe Kadın Kolu Başkanıyım.
Evet, bu- bugün bir etkinlik vardı. Etkinlik hakkında bir bilgilendirme yapabilir misiniz başkanım?
Evet, şöyle, bizim parti okulumuz var biliyorsunuz. İsteyen üyelerimiz orada derslere katılıp parti içinde eğitici olarak eğitici kadrolarında görev alabiliyorlar. Akçakoca'dan bir arkadaşımız da bu eğitimlere katılmış ve tamamlamak için proje hazırlamış. Bize geldi, birlikte çalışabilir miyiz diye destek istemeye. Bizde kadınlarla alakalı bir konu olduğu için ben kendim direkt komisyona gönüllü oldum. Ana kademeden de bazı arkadaşlarımız girdiler. Bu vesileyle adliyeye gittiğimizde öğrendik ki Kültür Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı'nın ortaklaşa düzenlediği Bir Kitap Bir Umut isimli bir kampanya varmış. Ee, konuşurken çok hoşuma gitti bu kampanya. Ee, biz de destek sağlayalım diye düşündüm. Geldiğimiz zaman arkadaşlarımızla konuştuk. Onlar da olumlu karşılayınca parti sayfamızdan duyurduk. Vatandaşlarımız da güzel ilgi gösterdiler sağ olsunlar partililerimiz. Epey bir kitap toplandı. Okumak bilgiyi katmanın yanı sıra dinginliğe ve huzura da sebep oluyor benim düşünceme göre. Faydalı bir kampanya olduğunu düşünüyorum. Ee, Cuma günü sonlandıracağız kampanyamızı, götürüp teslim edeceğiz. Bir kısmını kendi ilimizdeki cezaevine bağışlamak istiyoruz. Bir kısmını da tüm Türkiye'ye katkısı olsun diye adliyedeki bağış noktasına bırakacağız. Böyle. Teşekkür ediyorum. Katkı sağlayan Akçakocalılara, değerli Akçakocalılara da teşekkür etmek istiyorum sizin aracılığınızla. Sağ olsunlar.
Teşekkür ederim.